Altı yüz olmuyor mu düz?
İsfahan'da Türk ablalar denk geldi İzmirli.
altı yüz otuz ver. Şunu biraz
Şu an e,
Evet.
pazarlık yap.
burada halı almak için pazarlık yapıyorlar.
Düz hesap yapalım.
Ben de video almak istedim.
altı yüz düz olsun.
Kabul ettiler.
Ama Ali'yi de ben
Tamam, güle güle kullan.
Sağ ol.
göstermeni isterim.
Yalnız şimdi şöyle, benim yanımda para
Ali abi.
Ali,
yok.
Tamam, merak
e, ben söyleyeyim.
Ee, sıfır.
E, biz İzmir'den, Türkiye İzmir'den geldik.
Kartım yok, ben fakirim diye vermiyorlar bana.
Tamam.
Kart vermiyor.
E, çok tereddütlü geldik İran'a ama o kadar güzel bir
Ka- şey yani üzerinde bir kısım var mı acaba?
Ee, Türk parası var bende.
ortam var ki, o kadar memnun kaldık ki, özellikle rehberimizden çok memnun kaldık.
Kapıra, tabii merak etme. Ne kadar olsun kapıra ver. Ali'ye niye geldi?
Bizi sanki
He.
İBAN'a at.
kendi evinde misafir ediyor gibi çok güler yüzlü, çok sevecen, e, çok samimi bir
Ama IBAN'a ben şöyle atabilirim. Dolar üzerine attığım zaman benden çok para kesecekler.
Sen
şekilde
Anlatabildim mi?
nakit al.
karşıladı. Ha, kapanma
Yalnız hanımam gelir kapıma.
Ben söylerim gelir.
anlamında da o kadar rahatlar ki, o biz de o
Benim tarafımdan gelecek.
Ha tamam tamam.
kadar rahat et. Kimse mesela başı
O da onu siz
Şimdi ben
açık
çözün artık.
korkarım hani bir de
dolaştığımız da oluyor.
Hayır, korkma.
gelirsin edersin.
Hiç korkma.
Kimse böyle kötü gözle, yan
O,
Evet.
gözle ama niye böylesin diye bakmıyorlar.
o da senin gibi bir iyi, iyi bir insan. Merak etme.
İzmir'in
Anlatabildim mi?
Evet.
neresinde?
Ee, o yüzden
Ne?
Neresinde?
özellikle Ali'yi lütfen e, Ali rehberliğinde
İzmir'de şu anda söyleyeyim.
Sağ olun hocam.
e, gel, gelsinler yani kesinlikle.
Sağ olun.
Bunu güzel veriyor bana.
E, o anlamda İran'ı lütfen yalnız
Kaç para?
üç yüz seksenmiş.
bırakmayalım.
Ha.
İran çok kadim bir ülke.
Bunu da üç yüz elli dolar.
E, Antik çağdan beri gelen bütün imparatorluklar, işte Medler, Persler, Sasaniler, Saf- Safaviler,
Yani toplam bir bin dolar da olmuyor. O altı yüz dolar, üç yüz elli, dokuz yüz elli dolar.
Evet, maşallah hepsini
Kaçkarlar,
Toplam.
<laughs> öğrendim, sağ olun.
e, ondan sonra hepsi bir iz bırakmış
Bu
Şimdi bu.
şahane bir ülke.
hayat ağacı deseni.
Ben de gezgin sayılırım.
Aha.
Tavus, tavuslar var.
E, şu yani gezdiğim yerler arasında ilk sırada e, Peru, Cusco, e, Güney Amerika, Peru, Cusco ve ikinci İran.
Tavus bizim kültürümüzde tavus birbirinin karşısına çıkıyor ya. Yani mutluluk anlamı. Bu da harika bir rengi, çok harika. Baksana.
Avrupa Avrupa geç.
Harika. Bunu hatta duvara asabilir.
Öpüyorum, bay bay.